Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Hem estetik görünümün korunması hem de bazı sağlık sorunlarının tedavisi amacıyla geliştirilen yöntemler arasında botoks uygulaması dikkat çekiyor. Peki botoks tam olarak nedir ve hangi alanlarda kullanılır?
Botoks, Clostridium botulinum bakterisinin elde edilen bir toksindir. Uygulandığı kasların geçici olarak kasılmasını engelleyerek cilt yüzeyindeki kırışıkların azalmasını sağlar. Özellikle mimik çizgilerinin yumuşatılmasında ve ciltte gençleşme etkisi yaratılmasında kullanılır. Botoks en sık alın çizgileri, kaş arası çizgileri, göz çevresi kırışıklıkları ve boyun bölgesindeki çizgiler için uygulanır. Ayrıca aşırı terleme, diş sıkma, migren tedavisinde de etkili bir yöntemdir. Botoks işlemi steril iğnelerle cilt altına küçük dozlar halinde enjekte edilerek yapılır. Uygulama süresi genellikle 10-15 dakika arasında değişir. Lokal anesteziye genellikle ihtiyaç duyulmaz. İşlem sonrası günlük yaşama dönülebilir. Botoks uygulamasının etkisi ne zaman başlar ve kalıcılığı ne kadar sürer? Botoksun etkisi genellikle uygulamadan 3-7 gün sonra ortaya çıkar. Tam etkisi 10-14. günler içinde belirginleşir. Kişiye bağlı olarak etkiler 4-6 ay arasında sürer. Kalıcılığı uzatmak için düzenli aralıklarla tekrarlanması önerilir. Botoks genellikle güvenli bir uygulamadır. Nadiren enjeksiyon bölgesinde hafif morarma, kızarıklık ve şişlik görülebilir. Çok ender olarak geçici baş ağrısı, kas zayıflığı ve asimetri oluşabilir. Uzman ellerde yapıldığında ciddi yan etkiler görülmez.
Botoks gibi çok sık tercih edilen uygulamalardan biri olan dolgu çoğunlukla botoksla karıştırılsa da kullanım yeri, amacı ve uygulama şekli bakımından farklılık gösterir.
Botoks, kas hareketlerini göreceli olarak durdurarak kırışıklıkları azaltır. Dolgu ise cilt altına hazım kazandırarak derin kırışıklıkları doldurur. Yüz hatlarını belirginleştirir veya dudak gibi bölgelere hacim verir. İki yöntem de farklı amaçlara hizmet eder ve kimi zaman kombine olarak uygulanabilirler. Botoks genelde komplikasyonları olmayan bir işlemdir. Ancak komplikasyonlar ürünün orijinalliğine ve yapan elin uzmanlığına çok bağlıdır. Ürün mutlaka orijinal olmalı ve yapan hekim mutlaka alanında tecrübeli olmalıdır.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.